İkonograf ve mülteci Serhiy Kolodka'nın eserleri Kanada'nın New Westminster'daki Holy Eucharist Katolik Katedrali'nde sergileniyor. Pastoral halk sanatı, tarihi reprodüksiyonların ve dini tabloların yanında yer alıyor.
İkonograf ve mülteci Serhiy Kolodka'nın eserleri Kanada'nın New Westminster Holy Eucharist Katolik Katedrali'nde sergileniyor. Pastoral halk sanatı tarihi reprodüksiyonların ve dini tabloların yanında yer alıyor. Rusya ile savaşın başlamasından sonra Kolodka'nın Ukrayna'yı terk etmesine 3 çocuğu nedeniyle izin verildi. Katedral ülkeye yerleşmesinde büyük rol oynadı. Kolodka son bir yıldır katedralde yatılı sanatçı olarak çalışıyor. New Westminster Katedrali savaşın başlamasından bu yana 1000'den fazla mülteciye destek olarak barınmalarına, iş bulmalarına ve İngilizce dersleri almalarına yardımcı oldu. Peder Mikhailo Ozorovic kilisenin Kolodka'yı tam zamanlı sanatçı olarak işe alarak maddi açıdan risk aldığını söyledi. Kolodka, New Westminster'daki Kutsal Ruh Kilisesi için İsa'nın Ürdün Nehri'ndeki vaftizini tasvir eden ikonografik proje üzerine çalışıyor. Peder Ozorovic, projenin tarihi bir önemi olduğunu, çünkü yerel Katolik cemaatinin katedralin inşasından önce Kutsal Ruh Kilisesi'nde ibadet hizmeti düzenlediğini söyledi. İkonalar yeni antlaşmada yer alan Kutsal Ruh'un işlerini vurguluyor. Mevcut ikonografik motiflerin aslına sadık kalınarak Bizans stiline yer verildi. Geleneksel tarzda çalışmak Kolodka için alışılmadık bir durum. Ancak her iki tarzın da değerli olduğuna inanan Kolodka, gerçekçilik daha çok Tanrı'yla kişisel sohbete benziyor. Bizans ikonografisi ise daha çok babamıza benziyor. Elbette kişisel dua da olmalı ama babamız ezeli ve ebedidir. Bu yöntemle Tanrı'yla kişisel bir bağ kurabilirsiniz dedi.